Zakular gelir. Ya ne demek siz bizim dostlarımızı öldürürsünüz? Bu da bedelini ödeyeceksiniz. Lan. Ne oluyor? Birinci bölük, ikinci düzlük. Orada ne olduğunu bana hemen söyle. Hemen söyle ne olduğunu orada. Birinci bölük, ikinci düzlük. Söyle bana birinci bölük, ikinci düzlük. Birinci bölük, ikinci düzlük. Ne olduğunu hemen bana bildir. Efendim, onu öldürdüler. Hayır. Ya. Ah. Ya. Buzukayı fırlattım. Buzukayı fırlattım. Bize iş olmaz. Biz robotuz. İstersen yanımda gel. Yok, öldüm. Ne yapacaksın? Öldürecek misin? Bu daha kötüsünü yapacağım. Zakular! Uçma vakti. Şaka yaptım. Uçmama vakti. Hayırdır? Sen o elini çek. Adam akıllı konuş benimle. Çekmezsem ne yapacağım? Döveceğim. Hiçbir şey olmuyor, anlamıyor musun lan? Oraya. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Söyle lan bana. Söyle bana. Lan. Has. Kollarımı kopardı. Nasıl yapabildi? Kocayım lan ben. Kocayım lan ben. O zaman koca olma. Aa, evet olmayayım daha iyi.
Arkadaşınızı öldürdük. Arkadaşlar benim hayır. Oysa beni dostumuz. Ha, ne dostumuz vardı? Ne dostumuz vardı? Çok özür dilerim ya. Vallahi yanlışlıkla oldu. Benimle dalga mı geçiyorsun ulan sen? Ya. Ya. Bıktım usandım ulan. Ya. Oh, oh, olamaz. Nasılsınız lan? Nasılsınız birader? Ya. Gebertirim bu karderim. Bazuka bomba. Bomba nerede lan? Bomba. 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 O ne ama? Hayır. Oh, saldırıya uğradık. Saldırıya uğradık. Arkadaşlar saldırıya uğradık. Saldırı, saldırı, saldırı. Dikkat dikkat saldırıya uğramışız. Dikkat dikkat. Zoklar dikkat edin. Saldırıya uğradık. Hareket ettirin.
Reklamlar. Cici bebeğim, herkesi gebertirim. Çok akıllıyım değil mi?
Hiç akıllı değil.
Lan bir
Saldırıya uğradık. Bir şey yapamıyorum. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir bap bap bap. Ah elim. Ah. Evet yapılmıyor. Elim yanıyor. Tuşlar. Asla. Olmuyor. Saldırdım. Ay, hiçbir şey olmadı ki. Ne oluyor lan? Ya. Oh. Bir şey değil mi? Aslında hepiniz salaktınız. Ne oluyor? Orada ne oluyor asker? Efendim saldırıya uğradık. Bu robotlar durmak bilmiyor. Ya. Ya. Kapıyı aç lan. Saldırıya uğradım, saldırıya uğradım. Yardım, destek istiyorum.
Destek istiyorum. Destek istiyorum. Asla destek gelmeyecek. Aa, aa, aa. Hayırdır lan? Bak bir gelirim oraya bir gelirsem seni gebertirim lan. Gebertirim. Bak oraya gelirsem seni.
Zako 33 yollandı. Yo ya hak. Hayırdır kardeş, bir şey varsa bana söyle.
Ateş. Ateş edin. Ta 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 ta. Senin bana ateşini seni. Ah. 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 Oh. Kendini riske atma. Ta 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 ta. Yo. Atacağım. Ben bir Zako askeriyim. Kızıl kurtlardan. Kızıl kurt mızıl kurt. Umurumda değil. Sadece kaçmalısınız. Hayır. Sakın ele geçiriliyor. Sakın ele geçiriliyor. Hayır. Sakın ele geçiriliyor. Ta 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 ta. Okey. Sakın ele geçiriliyor. Hayır. Sakın ele geçirildi. 65-93 ekibi sakın ele geçirildi.
Merak etmeyin. O iş bende.
Ya elektrik. Ya.
Geberteceğim lan seni. Allah, elektrikleniyorum. Şınks. Gel. Ölmeyeceğim. Ha, bunu herkes biliyor. Ben ölmem. Öldürürüm. Sigma, Sigma boys.
Ah. Ah. Oh. Robot ele geçiriliyor. Robot ele geçiriliyor. Oh, havada kendime elektrik veriyorum. Kendime elektrik, kendimi yok etmem gerek.
1, 2, 3.
Artık git. Ele geçirelim. Artık ele geçirilmedi be. Çok iyi. Bir dakika. Ama ne yapacağını anladım. Beni sıfırlıyor. Askerler beni sıfırlıyorlar. Sıfırlandım. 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 Bu şu görev başarısız. Kaybedilmeye çok az. Kurun lan bari. 45-16 ses ver bana. 45-16 dedim sana. 45-16 ses ver. Ses vermezse eceli gelmiştir. Siz haber verilmedi deme. Buraya geleceksin. Zakularını yok etmeye gıdımlık kaldı. Saldırıyoruz. Saldırıyoruz. Hayır, hayır. Kapsülden çıkmamız gerek asker. Kapsülden çık. Zaku kapsülünden çık. Zaku kapsülünden çık. Zaku kapsülünden çıkmamız gerek asker. Ah, hayır. Robomak. Ho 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 ho. Siz tam bir korkaksınız insanlar. Sıkıyorsa kapsülden çık. Arkadaşın gibi yap. Oh, gitmem gerek. Ya.
Oh my dance and for E-I-E-I-O. Oh my dance and star. E-I-O. Oh my dance and strong. Oh my dance and star. E-I-E-I-O. Hah, gidebilirim. Sonunda ya. Güzel bir hayat varken. <laughs> Hiç kimse buna katlanamazdı. Beni yenemeyecek. Beni yenemedin. Yok. Devam edecek.